Sınav çok güzel geçti. E, Bu, bu sınavda kimin emeği geçtiyse hepsine teşekkür ederim. Çok güzel yapmışlar. Herkese teşekkür ederim. Bu bu tür etkinlikler yap, daha çok yapılsa daha güzel olur. Herkes de çok beğeniyor. He- kimin emeği geçmişse Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Allah razı olsun inşallah böyle güzel bir sınav için teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem insanlar için hem bizim için sadece mesela bir şeyler almak için değil, e, mesela öğrenmek de bizim amacımız. Allah razı olsun inşallah, teşekkür ediyoruz.
Dinin tekrarlanması, her zaman hatırlatılması ve de bütün emeği geçen kişilere çok teşekkür ediyorum. Bence çok iyi de böyle şeyler yapmaları. Dinin tekrar hatırlanması çok güzel oluyor.
Ee, e, siyer sınavı hakkında e, çalışmam olmuştu. Çalıştık vardı iki, iki, iki ay boyunca. Ee, ya şu anki siyer e, Hazreti Peygamber Efendimiz'i anlatmaya, anlamaya, yaşatmaya yönelik olduğu için hem buna daha çok önem veriyordum en çok. Do- dolayısıyla. Yani bu siyer sınavı yapanlardan Allah razı olsun. Bu kadar.
Sınav çok güzeldi. Yine yapsalar yine katılacağım. Bir ödül alacağıma inanıyorum. Her bu, et, bu tür etkinlikler yapılınca insanlar hem siyerini hem Peygamberimizin dünyanın en iyi, en faziletli kişisinin siyerini veya hayatını öğrenmesinin hem de ödülle, ödül vererek insanlar daha çok sevecek. Ben bu tür etkinlikler her ne zaman olursa yine katılırım. Bu tür etkinlikleri çok severim. Burada çok kolay oldu. Hem e, sınav çok zor değildi. Çalışan zaten sınavlarda hep öyle oluyor. Çalışanlar yüksek not alır. Çalışmayanlar zaten hep zordur falan öyle derler. Ve kolay gelsin.
Hiç kimse kaybetmedi. Herkes kazandı. Sınava girenlerin hepsine de başarılar diliyorum. Ee, emeğe geçenlerin hepsine de Allah razı olsun.
Ee, sınav çok güzeldi, zor değildi bence. Ee, çok güzel geçti benim için. Emeği geçenlerin e, hepsi inşallah iyi bir yere varırlar. Yani kazansak da kazanmasak da sonuçta peygamberimizin hayatını öğrenmiş olduk. Bence bu en güzel şeylerden biri.